Batum'da gezmeye devam ediyoruz. Ee, karşıda Piazza Meydanı var. İnanılmaz güzel tavan işçilikleri var.
Onun yaptığı yanlış bir şeyi sen tamamla.
Ve de bu da saat kulesi. Kulenin üstünde bir e, balkon görüyoruz. Oraya da e, bir Gürcü kızı ve Gürcü erkeği çıkıp üç saatte bir e, dans ediyorlarmış. Ki, e, saat kulesinin çanı çaldıkça. Sokak gerçekten çok güzel. Burada da bir kilise.